Merhaba arkadaşlar, Yusuf İhsan Kurt kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video yükleyemiyorum, yaklaşık 13-14 gün oldu. Bu süreçte maalesef koronavirüs hastalığını geçirdim. İyileştim sayılır, sadece birazcık öksürük kaldı. Hasta olmadan da önce kanalda içerik üretmeyi bırakmayı düşünüyordum. Hastalıkta bu işin tuzu biberi oldu. Bundan sonra müzik videoları haricinde TOEFL'la ilgili ya da yüksek lisansla ilgili video hazırlama işine girişmeyeceğim. Çünkü günlük hayatımı devam ettirme noktasında sorunlar yaşamaya başladım. Çok ciddi efor harcıyorum. 2,5 dakikalık video için 7-8 saat uğraşıyorum. Altyazı, montaj. İzleme sayıları da çok hatırı sayılır olmadığı için illaki faydalı oluyordur. Zaten bu yola çıkarken de birkaç kişiye faydalı olmak için çıktım. Birçok videomun altında işte videonuzu izledikten sonra şu kadar aldım, bu kadar aldım, puanım arttı diyen insanlar var. Bu da beni mutlu etti. İnşallah faydalı olmuşumdur. Çekmeyi düşündüğüm birkaç video daha vardı ama onlara girmeyi pek istemiyorum. Bu yolda, bu süreçte 700 küsür abone oldu. Bu videoyu çekerken 740 civarında abonem var. Birçok kişi destek oldu. Sağ olsunlar. Destek olan dostlar, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Artık kanalıma abone ol demeyeceğim. <laughs> Gene fırsat buldukça müzikle ilgili, udla ilgili, bağlamayla ilgili amatör olarak daha önce yaptığım gibi eserler yüklemeye çalışacağım. Teşekkür ederim beni izleyen herkese. TOEFL'la ilgili yardımcı olduğum insanlara yardımcı olmaya devam edeceğim özelden. Ama yeni videolar çekmeyeceğim. Gene sorularınız varsa yazabilirsiniz, müsait olduğumda cevaplarım videoların altına. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.